Arkadaşlar, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi 116 personel alımı ilanını duyurdu. 13 Ocak 2022 tarihi itibariyle müracaatlar başlamış olup en geç 27 Ocak 2022 tarihine kadar başvuruların yapılmış olması gerekiyor. Adaylar başvurularını sadece online olarak yapacaklar. Ben linki yorumlara ve açıklamalar bölümüne atacağım. Detayları oradan bakabilirsiniz. Büro personeli, teknisyen, sağlık teknisyeni, hemşire, birçok alanda arkadaşlar alım var. Detayları inceleyerek ona göre müracaatlarınızı yaparsınız. Eğer sayfamı beğendiyseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve küçük de olsa bir yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. KPSS şartı aranacak. Bu da önemli. Yine detayları linkten takip edersiniz.